Arkadaşlar.
Arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 3 tane yumurtamız var. Sen de göster. Dur be. 3 tane yumurtamızı açacağız arkadaşlar.
Ben açayım.
İlk bence büyük yumurtadan başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar içi Ramazanınız kutlu olsun.
İçin evet. Laptop çıktı, çıkmıyor. Dur şuradan çıkabilirse.
Evet arkadaşlar. Burada bir tane şekerimiz var.
Burada bir tane de sıkıntımız var.
Dur dur ver. Ver göster. Burada bir tane scooter var arkadaşlar.
O benim sıkıntım.
Balinayla. Burada bir tane dinozor var arkadaşlar.
Bunu açalım.
Şimdi bunu açıyoruz arkadaşlar.
Ben açacağım.
Aç. Dur yavaş yavaş yavaş. Hadi.
Nasıl açılıyor?
Ver ben açayım mı?
Aç.
Evet arkadaşlar böyle bir şey.
Ben hemen açacağım.
Al. Aç. Aç onu.
Yumurta gibi çıktı. Çatlama. Hamur çıktı, pembe bir hamur ve de haç.
Pembe bir. Bakın arkadaşlar. Bir de F harfi çıktı. Burada ne? Bununla iler şey yaparız. Hamur. Onda da var galiba iler.
Evet, onda da var.
Evet arkadaşlar. Böyle videodan gelmesi istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Açsana abi.
Dur dur. Evet arkadaşlar sonuncuyu açıyoruz.
Bana ver.
Dur dur. Dur ilerle.
Ben yapayım.
Ya bunda daha büyük şeyler var.
Evet herhalde.
Allah Allah.
Bana ver aç.
Dur gel.
Hamur.
Evet arkadaşlar açtık. Dur ben açayım. Ama hepsini sen açtın.
Ne?
Hop açtık. Oo! Bir tane de burada kart çıktı arkadaşlar.
Burada da aynısı çıktı bizimkiler.
Bunda ne?
Aynısı çıktı bizimkiler.
Şeyi yok.
Ama şey yok.
Arkadaşlar bunu açalım. Durun. Futbol kartı.
O ne?
Taso.
Toşu.
Taso kartı. Arkadaşlar burada bir tane Inzaghi çıktı. 76 geni var arkadaşlar. Bunlar çıkarsa arkadaşlar video çekeriz.
Bunları
Bu videonun devam gelmesi istiyorsanız
kaçırsınız. Abone olmayı, titine basmayı, like atmayı unutmayın.
like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.